Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamız eşler arasında birbirlerine yakınlığı sağlamak için yapılan çalışmadır. Yani çocuk yapmak istediğiniz ya da farklı düşünceler için eşinize yaklaşmak istiyorsanız bu çalışmayı uygulayınız. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Yüksek bir yerde. Etkilerini olumlu şekilde göreceksinizdir. Farklı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kan büyüsünün kontrolüdür. Bu hazırladığımız kağıdı bir damla kan üzerine koyduktan sonra eğer ki kağıdın üzerinde kan siyahlaşırsa bilin ki üzerinizde kan büyüsü var demektir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısıyla alın, çıkartın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.